Merhaba arkadaşlar, kısa kısa gitar derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde La minör akorunun basılışını öğreneceğiz. Hemen e, ilk önce bir basıp gösteriyorum. Şu şekilde bir ses çıkacak. La minör. E, basılışı hemen şöyle. İlk, ilk üst teli boş bırakıyoruz, bir şey yapmıyoruz. İkinci teli, yani e, la telimizi boş bırakıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Üçüncü telde e, yani re telimizde e, orta parmağımızla ikinci perdeye basıyoruz. Şöyle yapalım. Orta parmağımızla ikinci perdeye basıyoruz re telinde. Ondan hemen altına yüzük parmağımızı koyuyoruz. Aynı aynı şeyde, e, aynı perdede. İşaret parmağımızı da birinci perdede alttan ikiye basıyoruz. Yani burada bastığımız notaları şimdi hemen bir e, takip edelim. Mi, mi var burada, buna basmayacağız. Bu akorumuz şu telle başlıyor. La teliyle başlıyor. La'ya basacağız. Ondan sonra şurada ben bir şeye basıyorum. Mi notasına basıyorum. Sonra şurada e, La'ya basıyorum tekrar. Şurada Do'ya basıyorum. Şurada Mi'ye basıyorum. Yani bakın La, e, Mi, La, Do, Mi. Dolayısıyla La, Do, Mi e, notaları bizim La minör akorumuzu e, oluşturuyorlar. E, basılışı da şu şekilde. Parmaklarım, tırnaklarımızın yere paralel olduğuna emin oluyoruz. Şöyle olmaması lazım. Şöyle olmaması lazım. Şöyle bir yere paralel olacak. E, tırnaklarımızın bakın şu şuralarında izler çıkacak. E, parmaklarımızın tam böyle uç, uçlarında. E, buna bu şekilde basarsak üstteki en üst tele vurmamaya çalışıp ondan sonraki beş tele vuruyoruz. La minör akorumuzu buluyoruz. Vurursak kö- çok kötü olmaz. Çünkü en altta bizim bir mi sesimiz var. E, dolayısıyla hani mi, la, do notalarından oluştuğu için yani vurursanız da aşırı e, absürt bir ses çıkmaz. Ama bas sesimizi la olarak almamız bize kulağa daha güzel geleceği için en üst tele vurmamaya çalışacağız. E, La minör akorumuzu bu şekilde. Bir sonraki akor dersinde veya değişik derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.